Çift dikkati çekti. Çiftin nikahı eylem alanında kıyıldı.
Ahmet Narin Bey, kendi rızanızla hiç kimsenin tesiri altında kalmadan kızımız Nazlı Akbelin hanımefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Iğdırlı yurttaşlar da Türk bayraklarıyla meydandaydı.
Fethullahçı terör örgütünün darbe girişimi sonrası Vatan Partisi İzmir'de birlik çalışmaları başlattı. A K P ve C H P'yi ziyaret eden Vatan Partisi heyeti birlik ve beraberliği inşa etme çağrısı yaptı.
Fethullahçı terör örgütünün darbe girişimi sonrası Vatan Partisi İzmir'de kolları sıvadı.
Ortak paydalarını daha arttırmamız gerekiyor.
Parti yönetimi İzmir'de A K P ve C H P'yi ziyaret ederek birlik çağrısında bulundu. Heyetin ilk durağı A K P İzmir İl Başkanlığı oldu. Vatan Partisi heyetini A K P İzmir İl Başkanı Bülent Demircan karşıladı.
Biz büyük bir badireyi atlattık. Böyle küçük şeylerle e, bu toplumu asla germemek lazım. Bunlar halledilebilir, konuşulabilir şeyler. Bunlardan büyük işler çıkartmamak lazım. Esas tehlikeyi hep beraber gördük.
Vatan Partililer bu ziyaretin ardından C H P İzmir İl Yönetimi ile buluştu.
Kimden nereden gelirse gelsin demokrasinin üzerindeki vesayete hep birlikte biz de bütün gücümüzle birlikte bir, bir cephe oluşturarak karşı çıkmak gerektiğine biz de inanıyoruz. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum.
İl Başkanı Rıfat Mutlu, ordu, polis, millet birlikteliğini birlikte inşa etme çağrısında bulundu.
Ve e, ortak bir tavır ve hareket belirlenmesine katkıda bulunmak için ziyaret ettik.
Türkiye Gençlik Birliği on beş Temmuz'da A B D destekli FETÖ kanlı darbe girişimini protesto etti. Birliğin Genel Başkanı Çağdaş Cengiz, tüm kurumlarda olduğu gibi üniversitelerde de FETÖ'cüler temizlenmeli dedi. Cengiz, siyasi parti ve kitle örgütlerine de teröre karşı birlik çağrısı yaptı.
on beş Temmuz'da FETÖ'nün yaptığı kanlı darbe girişimine bir büyük tepki de üniversite gençliğinden geldi.
Amerikancı ve Fethullahçı darbe girişiminin tamamıyla karşısındayız.
Kurulduğundan beri Fethullahçılarla ve Amerikancılarla mücadele eden Türkiye Gençlik Birliği, FETÖ'cüler üniversitelerden de temizlenmeli çağrısı yaptı.
Topyekün bu kalkışmanın karşısına geçtik.
Ankara Üniversitesi Cebeci Yerleşkesi önünde toplanan gençler sloganlarla kanlı darbe girişimini protesto etti. Fethullahçı terör örgütü üniversitelerden temizlensin pankartını açan üniversiteli gençler adına Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı Çağdaş Cengiz konuştu.
Üniversite gençliği A B D emperyalizmi karşısında Türk gençliğinin birliğinin her şeyden önemli olduğunun farkındadır.
Kanlı darbe girişiminin bastırılmasıyla Amerika'nın Türkiye'de en büyük yenilgiyi yaşadığını belirten Cengiz, FETÖ'cüler tamamıyla etkisizleştirilmelidir dedi.
Bu birliği sağlamanın en önemli yolu da bölücü terör örgütlerinin FETÖ'sünden P K K'sına, IŞİD'ine kadar bu terör örgütleri çökertilmelidir.
Üniversitelerin kritik önemde olduğunu vurgulayan Çağdaş Cengiz, bu sebeple akademi dünyasından ve üniversitelerden FETÖ'cüler temizlenmelidir diye konuştu.
Ve üniversite gençliği FETÖ'cülerin, bölücülerin, terör gruplarının çökertilmesi için mücadelenin içindedir. Bunun merkezindedir ve bundan sonra da eylemli olarak bu sürece destek verecektir.
Cengiz, hükümete, siyasi partilere ve demokratik kitle örgütlerine bu terör yapılanmalarının çökertilmesi için birlikte hareket etme çağrısı yaptı.
Çünkü bu bir zorunluluktur. Eğer Türkiye bir daha böyle büyük belalar yaşamak istemiyorsa o zaman bir yumruk gibi birleşmek durumundayız.
Ve soruşturması kapsamında tutuklanan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başyaveri Albay Ali Yazıcı savcılık ifadesinde olay gecesi Erdoğan'ı neden aramadığı sorusuna buna verecek mantıklı bir yanıtım yok yanıtını verdi. Sivas beşinci Piyade Er Eğitim Tugayı ve Garnizon Komutanı Tuğgeneral Fatih Celalettin Sağırsa cemaatle bağlantısını itiraf etti.
FETÖ'cü darbe soruşturması kapsamında tutuklanan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başyaveri Albay Ali Yazıcı'nın savcılık ifadesi ortaya çıktı. Kendisini Cumhurbaşkanı'nın seçtiğini vurgulayan Yazıcı, olay günü sabahı alay komutanı Kutsi Barış'ın Erdoğan'ın nerede tatil yaptığını sorduğunu, bu bilgi basında yer aldığı için yanıt